Bu videoda Anaconda ve Jupyter'i nasıl kuracağımızı göstereceğim. Önce Anaconda, hemen internete giriyoruz. Buraya Anaconda yazıyoruz. İlk sayfaya tıklıyoruz. Linki bırakacağım zaten aşağıya. Kendime bakayım. Download diyoruz burada. Buraya tekrar download deyip <clears throat> şu Python 3.7 versiyon. Bunu indireceğiz arkadaşlar. Buraya download deyip, ben daha önce indirdiğim için yani şimdi indirmeyeceğim. Bunu indirip kurup setup'a basıp next next yapıp kurabilirsiniz basitçe. Ondan sonra kurulumunu onaylamak için, teyit etmek için CMD'ye geliyoruz. CMD. <clears throat> Pardon. CMD'ye girdikten sonra buraya Python yazıyoruz. Ondan sonra bu Anaconda kurulduğu için burada yazıyor bak, Python 3.7.6 kurulmuş diye burada bir şeyler yazıyor. Sizde de yazacak bu. Ondan sonra bizim Python arayüzümüz açılıyor burada. Şimdi anlamanıza çok gerek yok ama mesela buraya 3 artı 5 yazdım mı 8'i hemen topladı. Mesela 9 çarpı 8 yazdığım zaman 72 yaptı. Buraya Python'da yazabileceğimiz kodları yazabiliriz. Mesela Python'da merhaba dünya şöyle yazılıyor. Print parantez tırnak merhaba dünya. Bu Java'dan biraz daha farklı. Çok basit bir dildir Python. Enter yaptığımızda ekrana merhaba dünya yazdı. Mesela print hello world yapayım. Yaptığımız zaman CMD'nin içinde Python kullanabiliyoruz arkadaşlar. Mesela print 3 artı 5 yapayım. Hop 8'i yazdırdı ekrana, gördünüz mü? Anaconda'yı kurduktan sonra, başarılı şekilde kurduktan sonra buraya gelip Python yazarsanız burası Python gibi açılır. Bunu Python gibi kullanabiliriz arkadaşlar. Yani tabii Python'u nasıl kullanacağımızı diğer derslerde göstereceğim. Ya bu kurulumunuzun başarılı olduğunu gösteriyor bu. Benim yaptığım, eğer bunları yapabiliyorsanız kurulum başarılı demektir. Buraya mesela işlem yapın. 4 artı 8 yapın. İşte print parantez tırnak merhaba Türkiye yazın. Tırnak. Daha sildim yanlışlıkla. Print merhaba Türkiye. Tırnak parantez merhaba Türkiye çıktı. Mesela print şöyle yapsam error verdi. Çünkü biz bunu tırnak içine almadık. Kodlama yapmayı daha sonra göstereceğim. Siz bu dediklerimi yapın. Eğer sonuç böyle sonuç veriyorsa demek ki Python kurulmuş bilgisayarınızda. Bir sıkıntı yok yani. Ondan sonra buraya gelip Anaconda Navigator yazıp bunun dosya konumunu açıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Eğer çıkmıyorsa burada Anaconda Navigator yazınca burada bir şey çıkmıyorsa Siz ne yapacaksınız? Şöyle Windows C bilgisayarıma gidip C'nin içinden buraya kurulur zaten o. Burada Anaconda 3'ü seçip script şeyine gelip buraya J yazacağız. Jupyter'i arıyoruz. Jupyter Notebook, Jupyter Notebook.exe. Bakın şunu buldunuz mu? Tıklıyoruz. <clears throat> Böyle bir şey açıldı karşımıza. Yani bir site de açabilir, açılabilir. Bu da açılabilir. Mesela bende site açılmadı. Sizde bir site açılabilir. Eğer benim gibi site açılmadıysa sizde şu linki kopyalıyoruz. CTRL C ile inşallah kopyalayabildim. Şuraya yapıştırıp gidiyoruz. Burada size buyurun Jupyter açıldı. Mesela şuraya new. Şimdi bilgisayarım dondu herhalde. Tam bilgisayar sıkıntı olmuş. Buraya kadar yaptıktan sonra diğer ders neler yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Ne oldu? Mesela new diyoruz. Python 3 diyoruz ama şu an diyemiyoruz. Şey site kastı. Böyle benim dediklerimi adım adım yaptıktan sonra burası açılıyorsa tamam olmuş demektir arkadaşlar. Diğerlerini, kalanını diğer ders göstereceğim. Diğer ders yani PyCharm'ı da kuracağız. Jupyter'in kullanımını da göreceğiz. Kurulumlar böyleydi. Tekrar teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.